Buyurun. Boş kapı.
Bu özel işletmeler sadece üstte kalan pastaları alarak, madeni aramayarak, madeni kaybederek ve ilçemizi de madeni de ve tarihe gömdüler. Yani tam ilçemiz bitme noktasına gelirken ise MTA ve TİPİK'in bir yıl boyunca araştırmaları sonucunda tekrardan bakırın 100 yıllardır Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük bakır madeni bulundu. Bu da bizi ve ilçemizi çok mutlu etti, insanlarımızı çok mutlu etti. Bu şu ana kadar bu saha Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinin en büyük bulunan, en büyük bakır rezervi olan bir sahadır. Ve Türkiye katkısı çok büyüktür. Şu anda mesela 25-30 milyar dolardan bir rezervden bahsediliyor. Bu Türkiye'nin otomatikmen cari dış borcuna katkıda bulunmaktadır. Tabii tekrardan madenimizin böyle canlanması, bu bakır rezervinin madende bulunması bizleri ve insanlarımızı ve bölgemizi mutlu etmiştir.
Heyecanlı olmamak için ne bileyim ya, Türk olmamak lazım. Başta önemli olan o. Tabii ki memleketimiz adına, ülkemiz adına gurur verici bir şey. Bulunan maden sırf bakır değil. Zaten burası, bu bölge yıllardır bakır madencilik üzerine Türkiye'nin en gözde illerinden, ilçelerinden biri. İnsanlar istihdam artar, yani potansiyel artar, kaliteli bir yaşam biçimi sergiler. Bence çok iyi bir şey. İnşallah tez zamanda faaliyete girer de insanlarımız bu güç durumdan kurtulur.
Kurtuluş Savaşı dönemlerinde <clears throat> Türkiye'nin mermi ihtiyacını maden karşılamış. Bizim bu fabrikada yapılan, bakırdan yapılan mermilerle karşılanmış çoğu şeyimiz. Yani bu rezervin ne kadar büyük olduğunu dünya biliyor. Dünyanın 5. fabrikasıydı burası. Şu an mesela madende biz nüfus kaybediyoruz. Göç çok oluyor işsizlikten dolayı. Yarın öyle bir şey olsa biz eski günlerimize dönmeyi umut ediyoruz.
Ülkemize katkısı olur, ilçemize katkısı olur, ilimize katkısı olur, gençlerimize katkısı olur. Ondan sonra tesisin mutlaka madende kurulması lazım. Maden sahasının içerisinde eğer rezerv bulunmuşsa mutlaka maden sahaları içerisinde tesisin olması lazım. Biz bunu istiyoruz.